Herkese merhabalar. Videoma hoş geldiniz. Uzun zamandır ben dikiş makinesi almak istiyordum. Bugün dikiş makinem geldi. Sevmak Makina'dan sipariş ettik biz. Şimdi bu makineyi açalım, hep beraber sizlerle inceleyelim.
Çekiyorum.
Bakalım. Şöyle burada kargo bilgileri yer alıyor. Şu şekilde. Singer Elite ME457 modeli. Görüntüsü şu şekilde. Şimdi kutuyu açacağız. Şöyle kullanma kılavuzumuz var. Garanti belgesi var. Şurada yine kullanma kılavuzu gibi işte parçalarını falan tanıtıyor. Burada da yine farklı dillerde çevrilmiş kılavuz var. Dur. Bunu çıkarmadan önce şu içinde parçaları var. İğnesi, mazarası, düğme kaçması gibi bir şeyler. Şu kılıfı açalım bir. Şöyle kılıfı geçirmeli üstüne. Tamam. Başla.
Bir dakika. Evet, şunu da kaldıralım. Evet, işte dikiş makinem Singer ME457. Şurada sanırım pedalı ve kablosu var içinde. Evet, bu şekilde pedalı. Şurada ip sarma yeri, şurada tutacak yeri var. Böyle. Masura yeri de üstte, iplik yeri üst bölgede. Burası gayet geniş. Şurada volan kısmı var. Bu şekilde görünüyor. Şimdi biraz özelliklerine bakalım. Singer ME457 marka dikiş makinamızın fonksiyon sayısı 110. Yani 110 dikiş uygulaması var. Gelişmiş delme gücü var. İlik açabilme adım sayısı bir adım. Bir adımda ilik açabiliyor. Zikzak genişliği 5 mm. Yine çift iğne kullanabiliyorsunuz. Düğme dikebiliyorsunuz. Gizli dikiş yapabiliyorsunuz. Hız kontrolü var. LED ışığı var. Ona ilerleyen dakikalarda belki bakabiliriz. Nakış yapabiliyorsunuz. Otomatik iplik takma özelliği var bunun. O da benim çok hoşuma gitmişti. Reçme dikiş yapabiliyorsunuz. Zikzak ve piko dikebiliyorsunuz.
Bu şekilde. Şurası üst bölgede olduğu için şu iplik kısmı, masura kısmı. Şurada bir kutu var. Normalde diğerlerinde şu şekilde açılıyor ama bu makinede şöyle açılıyor. Normalde bu altta, bazılarınınki genelde yani masurası altta oluyor. Burada üst tarafta. Bu benim çok hoşuma gitmişti. Yani mazura üstte olduğu için burada bir kutu şeklinde bir bölme yapmışlar. Buraya da bu iğneleri, işte ilik açma aletini koyabiliyoruz yani. Benim de çok hoşuma gitti bu. Yani şöyle çok da güzel kapanıyor. Dokusu çok güzel. Genişlik de çok güzel. Yani hani şurada elimiz hani dikiş dikerken rahat bir şekilde kullanabiliyoruz. Bu bölge bayağı geniş yani. Makinem böyle. Umarım tanıtabilmişimdir. LED ışık özelliğini açabilirsem birazdan onu deneyip yapalım. Bakalım ona da. Şöyle tekrar göstereyim. Şunu da yukarı alayım hatta. Şöyle. Çok güzel duruyor. İnşallah güzel işler başarabilirim bununla. Hiç dikiş ben bilmiyorum. Yani sadece elimde birkaç bir şey dikebiliyorum. Ama dikiş makinesi hiç kullanmadım. Çok istiyordum. Çok şükür aldık. Bundan sonra da dikiş öğreneceğim. Güzel işler başarmak istiyorum inşallah. Kendim dikmek istiyorum her şeyi olabildiğince. Bu şekilde görüşürüz. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Böyle küçük bir video oldu. Hoşça kalın.